Merhaba arkadaşlar. Deniz'in El İşi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda dikişsiz para cüzdanını anlatacağım. İpim Alize Diva Plus. Tığım 7 milimetre, 7 milim ve 2,5 milim tığ. Önce 7 numaralı tığımla başlayacağım. Daha sonraki sıramda bu tığımla devam edeceğim. Fermuarım var. 18 santim. Siz istediğiniz uzunlukta kullanabilirsiniz fermuarınızı. Bu 18 santim. Sarı rengimle başlıyorum arkadaşlar. Harika bir güzel cüzdan modeli. Hiç dikiş olmadan tığla bitireceğim. Fermuarımı aldım. Hemen şu kısmından 1 santim içeriden başlıyorum. Siz istediğiniz boyutta fermuar kullanabilirsiniz. Tamamen size ait. İlk sırayı biraz zorlanıyoruz ilmek çıkarırken. Daha sonraki sıralar daha da kolay olacaktır. Birinci ilmeğimi aldım. Hemen yanına tekrar batıyorum. Yine hemen yanına. Tığımızı biraz şöyle açalım deliğini. Yoksa zor çıkıyor. 1, 2, 3. 4 oldu. Hemen dibine tekrar batıyorum.
Tekrar dibine. Hay Allah. İlk sırada tığımın ucu da ince olduğu için biraz zor çekiyor ipi. Bu şekilde 33 tane ilmek olacak şekilde devam edelim. 33 ilmek çıkaralım. Evet arkadaşlar, buraya kadar tam sonuna kadar gitmiyoruz. Şurada bırakacağım. 33 ilmek olana kadar devam ediyorum. Görüşelim tekrar. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 31, 32, 33. Buradan sonuna kadar gitmiyoruz. Buradan bir miktar kalıyor. Baştan da aynı şekilde öyle yaptık. Şimdi 3 zincir çekip 1, 2, 3 karşı tarafa geçiyorum. Tam karşısına, ilmeğimin tam karşısından giriyorum. Son ilmeğimin tam karşısı. 33 ilmek olduktan sonra şimdi aynısını karşılıklı olarak sona doğru tekrar gelelim.
Hemen yanına batıyorum. Hemen yanına. İlk sırada zorlanıyoruz ama daha sonraki sıralarda bu şekilde zorlanma olmayacak. Evet, tam karşılıklı 33 tane olana kadar tekrar buraya gelelim. Evet. 33 tane de karşı tarafı yaptım. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Gelip tam bu uca bağlantımı yaptım. Artık burada büyük tığıma geçiyorum. Tığ numarasını değiştiriyoruz burada. Sık iğne yaparak sıramın sonuna geleceğim. Tığımın üzerine ip almadan sık iğne. Bu şekilde gelip köşe başına geldiğimde 3 tane de burayı dolduracağım. Oraya gelince görüşelim tekrar. Sırayla sık iğne yapıp gelelim. Sıramız sonuna geldi. Şimdi burada 3 tane zincir çekmiştik. 3 tane zincirin içini dolduruyoruz. 1, 2 ve 3. Hemen yan tarafa geçiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Sıranın başına gelene kadar.
Tekrar sıramın sonuna geldim. Yine 1, 2, 3 kez de burayı doldurdum. Tekrar bu baştaki yere gelip bir sıra daha sık iğnemi örüyorum. Her şeyi yerinde örerek bir sıra daha sık iğnemizi örelim. İkinci sıradaki sık iğneme devam ediyorum. Sağında solunda herhangi bir arttırma işlemi yapmıyoruz. Üçüncü sırayı da döndüm. 1, 2, 3. Şimdi modelime başlıyorum. Sıra sonlarında herhangi bir artma yapmayacağız cüzdanımız bitene kadar. Başa geldim. Sık iğnemi yaptım. Hemen onun yanından, yanına değil de bir alta, şu bir alta giriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Bir alta girdikten sonra hemen yanındakine üste giriyorum. Tekrar bir alt sıraya geçiyorum. Bakın bir alt sıraya geçiyorum. Hemen üst sıra, üst sıra, bir alt sıra, şuraya bir tane üst sıradan, bir tane alt sıradan alıyorum. Üstten aldım, şimdi alttan, alt sıradan. Bundan sonrasında sizin kendinizin de bildiği model varsa örgü modelleri yapabilirsiniz. Şimdi bir üstten aldım. Şimdi tekrar bakın sıranın üstünden değil onun altından, bir altından alıyorum. Hemen yanından bir üstten, üst sıradan, bir alt sıradan alarak sık iğnemi devam ediyorum. Bir üst sıradan hemen yanındaki, hemen altındaki.
Bu şekilde bu sırayı da dönüp başa geleceğim. 1, 2, 3, 4. sıramızı yaptık. Şimdi 5. sırada bakın modelimi koydum. Bir önceki sırada aşağı indiğim sıranın hemen köşesinden üstten sık iğnemi yapıyorum. Yana gelince tekrar bu üstte yaptığımın dibinden giriyorum. Bir önceki sırada yaptığım bu modelin hemen bu köşesinden, sağ köşesinden sık iğnemi yaptım. Sonra bu hemen yanındakini de solundan bir sıra alttan alıyorum. Her sırada aynı işlemi devam ettireceğiz. Geçen sıra alttan aldığımın hemen yanındakini alıyorum. Üstten sağ tarafta, sol tarafında hemen dibinden bir sıra dipten alıyorum tekrar. Zaten modelden belli oluyor arkadaşlar. Bakın geçen sıra alttan aldığım ilmeğimi bu sıra üstten alıyorum. Üstten aldığım ilmeği de bir sıra alttan alıyorum. Şimdi geçen sıra bunu üstten almıştım. Onun dibinden giriyorum. Bir sıra aşağıdan. Şimdi alttan aldığımda hemen yanından. Üstten aldığımın dibinden, her sıra aynı şekilde. Bu şekilde yapmaya devam edelim. Her sıra aynı. Bakın cüzdanımız oluşmaya başladı. Şu şekilde dönecek. İsterseniz düz olarak da sürekli sık iğne de yapabilirsiniz. Yani model koymak istemiyorsanız. Şöyle 8-9 sıra olana kadar devam edelim buraya kadar. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan devam ediyorum. Evet, bakın hiçbir arttırma yapmadan devam ettim.
İster 9 santim yapın, ister 8 santim. İğneyle dikişle hiçbir işimiz yok. Gördüğünüz gibi tığımızla başladık. Tığımızla bitireceğiz. Şimdi bakalım. 8 santim olmuş. Diğer taraftan da aynı. Bir sıra üstten aldığımızı diğer sırada alttan alıyorum. Örnek çıktıkça daha da güzel oluyor. Sıranın sonunda geldiğimde bitireceğim ben arkadaşlar. Daha fazla uzun olsun istemiyorum. Günlük olarak bu bana yetecektir. Bakın içi de bu şekilde. Evet, 8 santimde bitirdim. Şimdi ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra kesme işlemini yapacağım. Bakın burada bir zincir çektim. Karşılıklı alarak bu şekilde toparlıyorum.
Tam karşılıklı gelecek şekilde ilmeklerimi aldım. Rengarenk örelim arkadaşlar. Harika. Hiç iğne kullanmadan fermuardan başlayarak ördük. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım anlatabilmişimdir. Bakın tığla yaptım tersten. Düz çevirelim. Bu fermuar uçlarımızı burada dikebiliriz içeride. Onu dikerek burada sağlamlaştıralım arkadaşlar. Bakın dibi de bu şekilde. Hiç iğne kullanmadan tığla yapıp ördük, bitirdik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.